Nazilli arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver.
Yardım için buradayız. Yılmadan, korkmadan, insanlık için koşarız. Umut oluruz her an. Birlikte daha güçlüyüz. Naksar hep yanında. Afetlerde, zor günde biz varız her zamanda. Sesini duyarız, umudu yaşatırız. El ele veririz, karanlığı aşarız. Birlikte daha güçlüyüz. Naksar hep yanında. Afetlerde, zor günde biz varız her zamanda.
Bulunduğu pozisyon itibariyle hayati risk oluşturabilecek herhangi bir durum söz konusu mu, yoksa açık alanda mı, sıkışmış pozisyonda mı, üzerinde herhangi bir nesne, herhangi bir cisim var mı?
Dayanışma, cesaret, bizimle. İnsanlık için buradayız.
Burası çok rahat girilip alınabilecek konumda. Alan da geniş. Herhangi bir hayati tehlike oluşturacak bir durumda yok ekstra. Tamam.
Anlaşıldı.
Çek. Yavaş, yavaş, çek. Yavaş. Yavaş. Şimdi ey bunu, bunu aşağı doğru kaydır, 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 kaydır.
Yardım için buradayız.
Güzel. Boruyu al.
Yılmadan, korkmadan, insanlık için koşarız.
Boruyu al. Tamam. Bekle. Çek. Tamam mıyız?
Umut oluruz her an.
Buraya bir köşe. Dur, koy şimdi sedyeyi bunun üstüne. Evet. Başa geç.
Birlikte daha güçlüyüz. Naksar hep yanında. Afetlerde, zor günde biz varız her zamanda.